Bu masanın kapları, somunlar her cumartesi çıkarılır ve yerine başka somunlar yapılırdı. Bu girdiğimiz kapının ya da girdiğimiz perdelerin görünümüdür. Burası doğrudan kutsal yere giden dış avludur. En kutsal yerde ve kutsal yerin içindeki turumuzu bitirdikten sonra dış avluya geçmek için bu perdeden geçeceğiz. Dış avlu bir kez daha leğeni bulacağız ve bronz sunak veya yakmalık sunu sunağı üzerinde ateş sürekli yanıyor. Ve işte asmalar. Çadırın askıları veya akasya ağacının sütunlarına asılan dış avlunun asmaları. Toplantı çadırı ile ilgili bu sunumu yaptıktan sonra bu sadece bir sunum mu diye soracağım. Ölçüleri olan ve içinde kaplar olan bir çadırdan bahsediyorum. Bunun neresinde İsa Mesih'i bulacağız? Bana sorardınız, Mesih'i toplantı çadırında da bulabilir miyiz?